Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Takvayı ve imanı hayatlarına şiar edinmiş kıymetli Allah dostları, sevgili kardeşlerim. Kur'an'dan bir konuyu, Kur'ani bir konuyu, öncelikle Kur'an'dan istifade ederek anlatmaya çalıştığımız sohbetlerimizin bir yenisiyle birlikteyiz. Hatırlarsanız ilk sohbetimizde kelam kitaplarında yer alan kader tanımlarından birkaçına yer vermiş ve aslında bir yere kadar bu tanımların hiçbiri yanlış değildir. İnsanın hür iradesiyle verdiği kararlar bu tanımın içine dahil edilinceye kadar tümü doğru şeyler söylemektedir demiştim. Bugünkü sohbetimizde klasik kader tanımının hangi aşamada çözümsüz kaldığı ve çözüme yönelik olarak ne tür bir anlayış geliştirilirse, ne tür bir katkı sağlanırsa problemin çözümü istikametinde bir miktar yol kat edilmiş olabileceği yönündeki düşüncemizi anlatmaya çalışacağım inşallah. Dikkat edilirse klasik kader tanımlarında direkt olarak insanın hür iradesiyle verdiği kararlar şeklinde ayrı bir kategori, ayrı bir içerik yer almamaktadır. Tanımda geçen her şey ibaresinin içeriğine sonradan yapılan bir takım açıklama ve izahlarla insanın hür iradesiyle vereceği kararlar ve sonuçları ilave edilmektedir. Halbuki insanın serbestçe seçerek karar verdiği şeyler hariç diğer tüm durumlar için doğru sonuç üreten bu tanım, yapılan bu ilave ile maalesef sorunlu bir hale gelmiş olmaktadır. Bir nevi sanki şöyle denilmiştir. Bir şey olmaz madem ki bu tanım gözlemleyebildiğimiz tüm evren, şeyler ve eşyalar, olaylar ve hadiselerin tümü için geçerlidir. Madem ki bu tanım insanın elementer kökeni, biyolojik yapısı ve fiziksel yapısı dahil hemen her konuda doğru sonuçlar üretmektedir. O halde insanın hür iradesiyle vereceği kararlar ve eylemler için de geçerli olduğunu pekala düşünebiliriz. Aslında sıkıntının başladığı ve çözümsüzlüğün devreye girdiği noktada tam bu noktadır. Çünkü Kur'an cansız varlıklarla canlı varlıkları, hayvanlarla irade sahibi varlıkları, en önemlisi, en önemlisi de eşya ile insanı daha ilk yaratıldıkları andan itibaren farklı kategorilere koyarken, bunları sanki aynı şeylermiş gibi bir potada eritmek ve değerlendirmek tabii ki sıkıntılı sonuçlar üretecekti. Halbuki Kur'an'da insanı insan yapan ve diğer tüm varlıklardan ayıran özellikler sık sık sayılmakta ve bunlara yer verilmektedir. En büyük fark da Ahzab suresinin yetmiş ikinci ayetinde karşımıza çıkmaktadır. Allah-u Teala bu ayette şöyle buyuruyor. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara sunduk da onlar bunu yüklenmekten kaçındılar ve ondan korkup titrediler. Onu insan yüklendi. O da çok zalimleşti ve kendine hakim olamadı.
Diğer varlıklara da teklif edilen ancak yüklediği sorumluluğun ağırlığından dolayı hepsinin korktuğu ve yüklenmekten çekindiği o büyük emaneti insan üstlenmiştir. Bu emanetin ne olduğu konusunda farklı görüşler ileri sürülmüşse de üzerinde en çok ittifak, ittifak edilen görüş onun irade ve sorumluluk olduğu yönündeki görüştür. Zira insan kendisine verilen bu irade nimeti, yani doğruyu yanlıştan seçme ve ayırt etme kabiliyeti sayesinde diğer, diğer varlıklardan farklı ve sorumlu bir varlık haline gelmektedir. O halde kader tanımını insan ile eşya, yani insan ile şeyler arasındaki bu temel farkı gözetecek ve ayrıştıracak şekilde iki kısma ayırmak doğru bir yaklaşım olacaktır. Zaten bu ayrım zaman içinde yapılmış, farklı isimlerle de olsa kader konusu iki kısma ayrılarak anlaşılmaya çalışılmıştır. Adına ister ihtiyari kader, ıstırari kader deyin, ister statik kader, dinamik kader deyin, isterseniz de sabit kader, değişken kader deyin. Sonuçta hepsi aynı şeyi anlamaya çalışmaktadır, aynı şeyi yapmaya çalışmaktadır. Kader tanımının içinden insanın iradi söz ve eylemlerini çekip çıkararak onları farklı bir tanım altında ve farklı bir kategoride tanımlamaya çalışmaktadır. Kader tanımının ikiye ayrılmasıyla elde edilen tanımlardan ilki, cansız ve iradesiz varlıklar için geçerli olan statik veya sabit kaderdir. Diğeri ise iradeli varlıklar için geçerli olan dinamik ve değişken kaderdir. Statik kaderin tarifi kolaydır. Çünkü klasik kader tarifi aslında statik kaderi açıklayan ve tarif eden bir yapıya sahiptir. Anlaşılması daha kolaydır. İnsanın iradi eylemleri dışında kalan hemen her şeyi kapsamaktadır. Yani cansız varlıklar, hayvanlar ve bitkiler, insanın biyolojik, fiziksel ve elementer yapısı, tüm evren için geçerli kanunlar, sabiteler ve yasa olarak konulmuş bütün kurallar statik kader tanımı içinde yer almaktadır. Bu yüzden de kader kavramı içinde oldukça büyük bir alanı kapsamakta ve açıklamaktadır. Kaderin bırakın mistik ve anlaşılmaz olmasını, matematiksel, bilimsel ve çok kolay anlaşılır olmasını sağlayan kısım da statik kader kısmıdır. Bilimin ortaya çıkmasının ana sebebi olduğu gibi varlığını devam ettirebiliyor olmasının da en temel gereğidir. Zira Allah'ın yaratırken koyduğu bu sabiteler, uyguladığı ilkeli ve muazzam yaratma tekniği ve sürekli olarak tekrarlanan süreçler bilim açısından büyük bir öneme sahiptir. Bilimin asıl amacı ve görevi de aslında bütün bunları tespit etmektir. Örnek vermek gerekirse, bir inek Allah'ın kendisini yarattığı hilkat ve fıtrat üzere kendisi için konmuş sabit yasalar gereğince yaşamını devam ettirmektedir. Bu Allah'ın onun için koyduğu bir ölçüdür. Mesela ot yemekten sıkıldım, biraz da hayvansal gıdalar, gıdalarla besleneyim diyemez. Artık süt vermek istemiyorum, bu sene doğum yapmayı da düşünmüyorum diyemez.
Onun için takdir edilen, kader olarak belirlenen, yani bir nevi ölçüsü konan süreçleri statik bir kader olarak yaşar ve yerine getirir. Üstelik bunların takdiri Allah tarafından o varlıklar daha henüz yaratılırken değişmez, sabit yasalar olarak konmuş ve takdir edilmiştir. Benzer şeyler insanın vücudunda ve doğada meydana gelen olaylar için de söylenebilir. İnsanın kalbinin dakikada kaç defa atacağından tutun da herhangi bir doğa olayının meydana geliş şart ve yasalarına kadar her şey statik kadere tabidir. Dinamik kader ise insanın hür iradesiyle karar vererek, yani bir nevi tercihini ortaya koyarak yaptığı iş ve eylemlerde, söylediği sözlerde ortaya çıkan durumu tarif etmektedir. Bu kaderin ölçüsü de elbette ki Allah tarafından konmuştur ve insan için seçmek, istemek, farklı düşünebilmek ve muhalefet etmek bir kader olarak belirlenmiştir. Karar verme aşamasında hiçbir baskı ve müdahale olmaksızın serbestçe seçim yapma imkanı ve şartları sağlanmıştır. Bunun en büyük delili Kehf suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde karşımıza çıkmaktadır. Allah-u Teala bu ayette şöyle buyuruyor. وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. De ki, gerçek Rabbinizden gelmiştir. Artık dileyen inansın, dileyen inkar etsin. Bu ayetten insan için sağlanan seçme hürriyetinin Allahü Teala'nın kulları için asla razı olmayacağı küfrü seçme opsiyonunu bile içerecek düzeyde geniş olduğu anlaşılmaktadır. Sıklıkla statik kadere, kaderle dinamik kaderin birlikte hareket ettiği ve ortak sonuçlar doğurduğu durumlarla karşılaşılmaktadır. Bu durumların doğru analiz edilememesi de birbirine karıştırılmalarına neden olmaktadır. Örneğin depremlerin oluşum şartları, kural ve yasaları Allah tarafından henüz daha yer küre yaratılırken konmuştur. Fay hatları boyunca oluşacak baskının ne kadar dayanabileceği, ne zaman ve hangi şartlarda bir deprem üreteceği, Allah tarafından en ince ayrıntısına kadar elbette ki bilinmektedir. Zira bu süreçlerde etken olan tüm yasaları bizzat Allah-u Teala yaratmıştır ve e, Mülk suresinde geçen ayette belirtildiği gibi hiç yaratan yarattığını bilmez olur mu? Elbette ki en ince ayrıntısına kadar bilmektedir. Bir deprem mutlaka deprem hadisesi için konmuş olan statik kader ölçülerine göre meydana gelmektedir. Ve kaderin buraya kadarki statik kısmını anlamak ve kabul etmek görece daha kolaydır. Ancak iş dinamik kaderin devreye girmesiyle ve işlerlik kazanmasıyla biraz daha karmaşık bir hale gelebilmektedir. Şöyle ki, söz konusu depremin oluşmasında insanın fiziki bir etkisi ve kendi elleriyle bir müdahalesi olmadığını biliyoruz. Yani böyle bir şey olamaz, öyle değil mi? O fay hattını oraya koyan <clears throat> insanlar değil, yani biz değiliz. Fay hattını hareketlendiren, onu tetikleyen eylemi de biz kendi ellerimizle yapmıyoruz.
O halde deprem felaketi özelinde düşünecek olursak, başımıza gelen bu musibet nasıl oluyor da bizim kendi ellerimizle kazandıklarımız sebebiyle olabiliyor? Statik kaderin mutat bir tecellisinde dinamik kaderin rolü nasıl olup da bu kadar büyük olabiliyor? Bu sorunun tabii ki iki cevabı olabilir. Birincisi, bu deprem her an yeni bir işte olan, her şeyi gören ve gözeten, her şeye muktedir ve müdahil olan Allahü Teala'nın kullarının işledikleri günahlar, yapıp ettikleri zulümler, daha genel bir ifadeyle kendi elleriyle yapıp ettikleri kötülükler sebebiyle takdir buyurduğu bir ceza olabilir. Ki insanlık tarihi azgın toplumlar için takdir edilen statik kader konulu yok oluş hikayeleriyle doludur. Nuh tufanından tutun da Sodom ve Gomorre'ye, Pompei'ye kadar birçok örnek verilebilir bu konuda. Halihazırda yapılan onca zulme karşın böyle bir helakin henüz yaşanmamış olması kimseyi aldatmasın. Kim bilir, belki Allah'ın kullarına tanıdığı süre bitmek üzeredir. Kim bilir, belki insanlık için yakın bir azap kapıda beklemektedir. Bunu asla bilemeyiz. İkinci ise, ikincisi ise daha görünür ve daha anlaşılır bir şekilde insan iradesi, yani dinamik kaderle ilgilidir ki e, tamam o fay hattını oraya biz koymadık ama o fay hattının üzerine koca koca şehirleri biz inşa ettik. Hem de en zayıf malzemeler, en, en olmayacak inşaat teknikleriyle. Hal böyle olunca da bir deprem sonrası yaşananlar elbette ki dinamik kadere konu olan ve insanın serbestçe yaptığı seçimler, hata ve kusurlar ve hatta ihmallerle had safhada şekillenmiş olmaktadır. Kaderin bu ikinci kısmına dinamik, ihtiyari ya da değişken kader denmesinin sebebi sürekli olarak ve aktif bir şekilde değişmesi ve belirlenmesinden kaynaklanmaktadır. Statik kaderin aksine bu kader, insanın verdiği kararlarla sürekli olarak şekillenmekte ve değişmektedir. Allah-u Teala Rad suresinin on birinci ayetinde bir kavim kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez buyurmaktadır. Demek ki toplumlar kendilerinde olan iyi ve güzel şeyleri kötü ve yanlış olan şeylerle değiştirmedikçe Allah da onların durumlarını değiştirmemektedir. Bu ve benzeri birçok ayet aslında bir yandan konulmuş olan yasalar hakkında bilgi verirken, diğer yandan da insanın yaptıklarının süreçler üzerinde ne kadar belirleyici ve etken bir rol üstlendiğini hatırlatmaktadır. Açıkça görüldüğü gibi dinamik kader için konmuş bir takım ölçüler elbette ki vardır. İnsan ancak bu ölçüler dahilinde hareket ederek ve serbestçe verdiği kararlarla daha sonra meydana gelecekler, meydana gelecek olaylar üzerinde belirleyici bir rol üstlenebilmektedir.
Bir sonraki sohbetimizde Nuh Aleyhisselam'ın kavmi ve yaşanan tufan örnekliğinde statik ve dinamik kaderin tecellilerini anlatırken zannediyorum konu biraz daha iyi anlaşılmış olacaktır. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Dediğim gibi statik kadere tabi olan konular öylesine çoktur. Dinamik kadere konu olan söz ve eylemler statik kadere e, konu olan eylemlerin yanında neredeyse yok denecek kadar öylesine azdır ki e, bunları niye ayrı bir kategoride değerlendirmek durumunda kalıyoruz gibi bir soru akla gelebilir. Her şey için geçerli olan statik kader, insanın vereceği kararlar içinde geçerli olsaydı olmaz mıydı? Hür irade ile verilen kararlar nasıl bir öneme sahiptir ki, her şey bir tarafa ayrı bir kaderin konusu olurken, o kendi başına bir istisna teşkil edebilmektedir. Yani dinamik kadere konu olan ve görece daha az sayıdaki olayı da statik kader gibi değerlendirsek olmaz mı? Ee, olmaz. Peki niye olmaz? Çünkü her şeyden önce bunun kararını biz vermiyoruz. Yani bunun böyle olmasını isteyen, sistemi bu şekilde tasarlayan ve kuran, aynı zamanda işleten, istemeyi insan için bir kader kılarak onu verdiği kararlardan dolayı sorumlu tutan Allahü Teala'dır. O elbette ki isteseydi insan içinde diğer tüm varlıklar gibi statik bir kader hazırlayabilirdi. Ancak o bunu istememiş, istemeyi ve seçmeyi insan için bir kader kılmıştır. İnsan bu oyunu Allah'ın belirlediği kurallara göre oynamak durumundadır ve haricen kendisi hiçbir kural uyduramaz. Bir takım kurallar koymaya kalkışırsa da bunun adı şirk olur. Ama sorunun asıl cevabı kuşkusuz sorumluluk kavramında yatmaktadır. Allah'ın insana yüklediği sorumluluk öylesine büyük ve kapsamlı, sonuçları öylesine ağır ve önemlidir ki, dinamik kader konusu başlı başına diğer tüm varlıkların statik kaderlerinin üstünde bir öneme sahip olmaktadır. İnsanoğluna düşen bu durumun farkında olarak hareket etmek, kendisini bir karar verme noktasında hissettiğinde sonrasında meydana gelecek sorumluluğu düşünerek ona göre karar vermeye çalışmak olmalıdır. Nuh tufanı ve kader konulu bir sonraki sohbetimizde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.